Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir fular çalışması yapacağız. Fularımızı ince ipimizle ördük. Boyun ölçüsüne göre ördükten sonra gördüğünüz gibi şöyle arkasına da filemizi örerek uç kısmı buradan geçirerek gayet şık bir örgü meydana çıktı. Evet, sizlerle benimle çalışmak isterseniz ve ipleriniz hazırsa hemen başlayalım. Kolay gelsin. Kartopu Angora natural ipimi kullanıyorum ve 2,5 numaralı da tığım var. 5 ve katlarıyla örüyorum. Şöyle zincirimizi çekelim. Ben konuşacağım için saymıyorum. Epeyce zincirimi çektim. Modelimizi yerleştirelim. Kalan ipimizi keseriz. 1, 2, 3, 4.'ye geliyorum. Ve şu şekilde bir tane trabzanımı örüyorum. Aynı yere bir tane daha trabzanımı örüyorum. Kenardan döndüğümüz ve iki tane trabzanımızla birlikte toplam 3 tane trabzan sayısına ulaşıyoruz. Ve bir tane zincir ilave ediyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum ve saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirime gelerek batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane trabzanımı örüyorum ve hemen bir zincir ilave ediyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5.'nin içerisine giriyorum. 4 tane trabzanımı örüyorum. 2, 3 ve 4. Ve bir tane zincirimi hemen ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'nin içerisine giriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Kaç tane yapacaksak modelimizi 4 tane trabzan, hemen bir zinciri çekip aşağıdan da 4 tane zincir atlayıp 5. zincir içerisine 4 trabzanımızı örelim. Trabzanlarım benim için yeterli sayı oldu. Şöyle görmektesiniz. Şimdi bitişte 3 tane trabzan öreceğiz. Tıpkı başlangıçta olduğu gibi arada 4'er, başlangıç ve bitişte 3 olacak. Sayıyorum yine 1, 2, 3, 4, 5.'ye 3 tane trabzanımı örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi ikinci sıramıza geçebiliriz. Ama bakın şurada kaldı. Böyle kaldığı zaman kesiyoruz. İsterseniz sonra da kesebilirsiniz ama ben unutulmasın. 1, 2, 3, dördüncüden kesiyorum. Dördüncüden kestikten sonra Şu şekilde açıyorum ve tutuyorum. Elimle bastırarak sıkıştırıyorum. Bakın bu kadar. Birinci sıramızı kurduk. İkinci sıramıza başlayabiliriz. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve çeviriyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şu görmüş olduğumuz boşluğun içerisine gelerek sarıyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Ben 3 tane yeterli. Yani 3 tane olmasını istiyorum. Daha fazla da yapabilirsiniz. Çok dolgun dolgun istemedim. Dolgun isteyen arkadaşlarımız 4, 5 istedikleri kadar sarabilirler. Fıstığımı yaptıktan sonra kapatıyorum. Ve zincir çekmeden buraya 2 tane trabzanımı örüyorum. 1 ve 2. Bir fıstık, 2 tane trabzanımızı ördüm. Şimdi bir tane daha fıstık çalışacağız buraya. Şu kısımlarda gördüğünüz hep çifter fıstıklar olacak bunun etrafında. Sadece başlangıç ve bitişte bir fıstık olacak. Şimdi zincir çekmeden buraya giriyorum yine 1, 2, 3. Fıstıkları başta kaç çektiysek hep o kadar çekeceğiz. 3 defa çekerek sardım ve diğerine geçiyorum şu tarafa, karşı yere. Şu kısma başlıyorum. 1, 2, 3. Bakın buradakini de kapamamıştım. Bu tarafa da 3 tane ördüm. Tek seferde çekiyorum. Kapatıyorum. Ve buraya 2 tane trabzanımı örüyorum. Her fıstıktan sonra, yani kapadıktan sonra 2 trabzanımız olacak. Trabzanı ördükten sonra tıpkı burada çalıştığımız gibi yine buraya fıstık çalışıyorum. 1, 2, 3 ve diğer tarafa geçiyorum. Kapamadım onu, bakınız. 2 ve 3. 2 açık fıstığımı tek seferde kapatıyorum ve yanına 2 tane trabzanımı örüyorum. 1 ve 2. Tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum. 1, 2, 3. Diğer tarafa geçiyorum. 1, 2, 3. Her iki fıstığı da tek seferde kapatıyorum. Hemen iki tane de trabzanım eklemeyi unutmuyorum. 1 ve 2. Sıramın sonuna kadar geldim. Fıstıklarımı çekerek kapadım. Şimdi iki tane trabzanımı fıstıklarımı kapadıktan sonra ördüm. Şu kısma da bitişe de bir tane fıstık grubu örüyorum. Bitişte ve başlangıçta tekli örüyoruz. 1, 2 ve 3.
Burayı çekiyorum, kapatıyorum ve tığımın üzerine ipimi alıp şu sondaki trabzanın tepesine gelerek batıp bir tane trabzan örüyorum. Modelimiz bundan ibarettir. Şimdi ikinci sırayı da birlikte çalışalım. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. Ve hemen bu zincirin dibine 2 tane trabzanımı örüyorum. Yine 3 yapıyoruz. Başlangıç ve bitişlerimiz 3'tü. Bakınız 3 trabzan aynı yere örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şu fıstıklarımın tam kapanma noktasına bakınız. Ortaya şu göze bakınız. Girerek tığımın üzerine ipimi aldım. 4 tane trabzanım örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 trabzan ördüm. Ve bir zincir, her 4 trabzan arası bir zincir. Bu kez bakınız buradaki kapalı, her ikisini kapadığımız yerin tam ortasına minik göze giriyorum. 1, 2, 3, 4. Bir önceki sıramızda zincir üzerine yapmıştık. Ve bir zincir çekiyorum. Bakınız yine kapalı yere tığımın başını doluyorum. Giriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane zincir. Şöyle görelim. Sona kadar geldim. En son yine 4 tane trabzanımı ördükten sonra bir zincirimi çektim ve sondaki trabzanımın tepesine batıyorum. 3 tane yeni trabzanımı buraya kuruyorum. 1, 2 ve 3. Yeniden kurdum. 2 sıradan oluşmakta modelim. 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve hemen ilk boşluğa fıstık yapıyorum. Başlangıç ve bitişte tekli fıstık. 2, 3, 3 sardım. Tek seferde çektim. Kapadım. Ve hemen 2 trabzan. 1, 2. Şimdi buradaki 4 trabzanın sağına ve soluna fıstık örüyorum. 1, 2, 3. Açık kapatmıyoruz. 1, 2, 3. Her iki fıstığımı tek seferde çekerek kapatıyorum ve 2 trabzan. 1, 2 ve yeniden fıstık. Sağına ve soluna. 1, 2, 3, sola 1, 2, 3. Çekiyorum. Kapadım. 2 tane trabzan. 1, 2. Bu şekilde ilerleyelim. Sona kadar fıstıklarımızı örerek geldim. Arkalarına 2 tane de trabzanımızı. En sonu yine birlikte çalışalım. Fıstıklarımızı kapadım. Buraya